Arkadaşlar yeni bir Magic Chess videosundan daha hepinize merhabalar. Bugün tekrardan Ranked oynuyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz. Değişik bir sinerji yapmayı planlıyorum. Moskov sinerjisi hoşuma gitti. Globalden de baktım, elemanlar yapıyor işte yapıyor gibi. Bir bakalım nasıl olacak. Fazla da uzatmak istemiyorum. Maça geçelim. Hadi bakalım. Vallahi dostlarım, eleman bayağı Moskov'la gömçürüyordu. Benim de hoşuma çok gitti. Eğer bakalım nasip olursa biz de yapacağız. Şimdi bakalım önerilen veren kahramanlar bayağı kötü geldi. Sinerjiye uygun pek bir şey gelmedi. Ama halledeceğiz. İlham alacağım. Evet, ilham bayağı mantıklı. Van Van'ı koyacağım oyuna. Zas kardeşimizi çıkaralım. Burada bakayım hangisi en mantıklısı. 3 veya daha az altınlık dostlar. %20 saldırı hızı. Şu sandık işini boş vereceğim. Her maç kaybettim diye bir ekipman. Lose işini de istemiyorum ya. Şu anlık bunu yapacağım. Belki mantıklı bir seçim olmadı. Hero'yu da oyuna koyamadım. Neyse. Sizler düzeltirsiniz. Bayağı Magic Chess <laughs> oynayan arkadaşlar varmış. Söylüyor şurada şu daha iyiydi, bu daha iyiydi falan diye. Tabii ki kişiden kişiye değişebilir ama genel olarak bazı hatalarımı falan görürseniz söyleyebilirsiniz. Ben de bir sonraki videolarda onlara dikkat etmeye falan çalışırım. Alalım hocam suyu da. Şöyle koyacağım. Zask'ı geri çekeceğim. Seni koyacağım. Bu ne? Bu delikler fazla buff mı veriyor? Bu konuda bir bilgim yok şu anlık. Onu inceleyemeyeceğim. Neymiş hocam? %8 ve hibrit savunma iyi veriyormuş lan. Vay arkadaş. Benim maksimum sinerji bilgisi. Oyun içerisinde öğreniyorum. Benim diğer takım arkadaşlarımı da koyabiliyor muyum? Sadece o sinerjiye ait olan kahramanlar için mi geçerli acaba? Bir test etmek lazım. İyi, güzel. Van Van'da bayağı saldırı hızı var. Ona güzel bir item da dizilim yapabilirsem item olarak. Belki adam Moskova baş kahraman yapmıştı ama biz Van Van yapabiliriz duruma göre. Takımda oynadım. Lig bayağı yükseldi. Abi lig yüksel koyabiliyormuşuz. Abi lig yükselince benim gameplay yetersiz kalıyor. Artık rakip yargılamaya falan başlıyor. <laughs> O kadar da profesyonel değilim. O yüzden çok fazla istediğim gibi gitmedi. Video çıkaramadım abi. Yeniyorlar sürekli beni. İkinci oluyorum. Yenmelerinden kastım ikinci oluyorum. O da biraz can sıkıcı oluyor. Birinci olarak video atmak isterim.
Aldous'u çıkaracağım birazdan sinerjiden. Şu anlık idare ediyor. Hero gelmedi. Yalnız iyi, güzel. Mesela az önce bir Martis almıştım. Gram vurmuyordu. Bu el iş yapıyor. Rakip sinerjilere göre değişiyor sanırım. Özellikle kırılgan kahramanlara karşı iş yapıyor galiba. Adamın tank dizilimi vardı. Lan vurmuyor. Erken oyun bir de şu altın asayı alabilirsem çok iyi olur. Alma biraderim. Tam güzel. Vanvan'ın saldırı hızı şu an uçuyor. Valla durumlar o şekilde arkadaşlar. <laughs> Sinerji işi bayağı sıkıntı. Benim Martis vurmuyor, rakip alıyor, tek atıyor. Böyle bayağı değişik değişik işleri var ya oyunun. Aldous kasmayacağım. Bak Clint lazımmış. Clint'e şu an şey yapmak yerine şöyle idareten durur. Nişancı sinerjisi de açıldı. Saldırı hızı gerçekten çok çok yüksek oldu Van Van'ın. Gökkıran lazım esasında şu an. Gökkıranlı Van Van şov yapardı. Ama gene de bayağı hızlı. Tek başına kereleyebilir diye düşünüyorum. Sinerji tamamen Van Van'a uygun oldu. Tek yapması gereken ulti multi açmak. Başka bir şeye ihtiyacı yok. Tamam, Van Van sürekli çıkıyor. Ucuz ya. Benim de işime gelir. Freya'yı da aldım. Freya şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Şunu şöyle yaptım. Bunu da böyle yaptım. Güzel. Şu anlık istediğim gibi gidiyor her şey. Öncekine göre biraz daha işleri geliştirdiğimi düşünüyorum. Biraz daha bilgiliyim. <laughs> Nerede ne yapacağımı artık kestirebiliyorum. Eskiden çok fazla oynuyordum. O zaman mistik falan olmuştum sanırım. Tam hatırlamıyorum ligimi. O civar bir şey olmuştum. Ondan sonra bir sene falan yüzüne bakmadım. Güzel, serimiz de oturdu. Ekonomi olarak da iyi durumdayız. O takımda girdiğim prem var ya, onlu sinerji yaptı. Direkt maç bitiyordu anında. Kuzey Kutbu mu, Kuzey Diyarı mı ne var ya, onu yaptı. Oo, kart seçmem lazım ya. Şunu istemiyorum, tılsım. Hibrit can çalmayı da istemiyorum.
Bu daha iyi olabilir ya. Şu anlık bunu kullanmak istiyorum. Kritiği alacağım. Şeyle muhabbeti aynı değil. Mobile Legends'la aynı değil. Bu arkadaşı da şöyle dediği gibi koyalım. Bol keseden paraları harcıyorum ama şu anlık harcayabilirim diye düşünüyorum. Ekstra hasar veriyormuş. Eskisi gibi değilmiş bu Van Van bu arada. Ben de diyorum niye yükselmiyor şeyi falan. Ama gene de iş yapar hocam. Lan diyorum bu niye ulti açmıyor, havadan vurmuyor falan. <laughs> Bir düşünüyorum. <laughs> Neyse gene de çalışır. Çalıştırmak zorundayız. Bakayım Clint'e ihtiyaç. Clint dizmeyeceğim şu an, hatta onu sattım. Şöyle şöyle. Şu anlık yeter. Bundan sonra artık şey yapacağım. Önüme denk gelirse satın alım şekliyle devam edeceğim. Biraz daha böyle idare ediyoruz şu anlık. Birkaç el en azından böyle gitsin. Bu itemları Freya'ya da verebilirim. Haas'ın pençesi de olabilir de. Ama şey var ya. Silah ustası. Dur bakalım. Bir de Freya'ya de değiştirmeyi deneyeceğim. Bence çok daha fazla vurur. Suyoları alalım. İş yapabilir. Şöyle, şöyle ve şöyle yaparsak. Clint de beni al beni al diye yalvarıyor resmen. Ben gene dayanamıyorum. Bunları harcıyorum. Tamam. Martis'i 3 yapmayacağım ya. Ona hiç para harcayasım yok. Ne yalan söyleyeyim. Çok iyi vuruyor lan bu Freya. <laughs> Ya ne zamandır şu Freya var ya, her zaman çok bozuktu. Her zaman herkese tek atıyordu. Gene aynı, gene aynı. Shiro'yu Magic Chess üzerinde nerfleyemiyorlar bir adam akıllı. Ve ayrıyeten Mobile Legends'da da çok güçlü, bozuk bir kahraman. Ben banlıyorum her zaman. Silah ustası enerjisini alabilirim bu arada. Diriliş falan tercih etmeyeceğim.
Enerjiyi Van Van'a dahil edebiliriz. Van Van olmasa da ne bileyim. Abi işimi bozdu ya, ölümsüzlüğü çekiyorum. No Limit denen eleman <laughs> işimi bozdu. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir bakıyorum şöyle çok anlıyor gibi. Hum hum hum. Bak şu an anladım. <laughs> Neyse random bir şeyler yapalım. Bu Clint yalvarıyor resmen beni al diye ya. Buna çok para harcadım ya. Şu Van Van'ın bir tur daha çıkması gerekiyor bana. Yoksa benim alttaki tabaka gerçekten çok boş şeylerle doldurdum onu. İyi vuruyor. Eleman Ling'i şeyden aldı galiba az önce. Kutudan mutudan o Ling'i ne ara iki seviye yaptı. Tek atıyordur o. Yo, vurmuyor. Allah Allah, daha fazla vuracağını düşünmüştüm Ling'in. Çok fazla param var ve çok harcıyorum. O yüzden bir tane slot alıp <clears throat> aynı hero'dan bir tane daha koyacağım. En azından bu benim bonkörlüğümü biraz daha kesebilecek. <laughs> Kendime karşı da taktiksel hareket yapıyorum. Yeneriz bunu da diye düşünüyorum. Yani Freya düşmediği sürece eleman tek başına kereliyor. Ama düşerse işler karışıyor. Tamam, güzel. Babaları benim lan. Hepsi gelsin. Bir tane elemanı da aynadan eledim. <laughs> Bu mod da bayağı gaza geliniyor. Komutana 20 kalkan. Siktir et kalkanı kanka, ne yapacağız onu? Sinerji başına saldırı. Dostlar %6 saldırı hızı kontrol etkisinden kurtulur. Kanka ben bunu istiyorum ya. Ne kadar saldırı hızı o kadar çok işime geliyor. Tamam, güzel. Bu elde bir harcama yapmayacağım. Çıkan itemlara bir bakalım. Kutsama aktarıcı alabilirim. Asım pençesi de esasında ihtiyacım olan bir item. Ama saldırı hızı yok onda. Hologram var. Ya biraz random yapacağım bir şeyler. Bakalım iş yapacak mı? Yapmazsa artık ona göre bir ayar çekeriz. Ondan sonra kuşanılmadı. Kuşanılmadı. Üzgünüm, senin sinerjini alacağım. Buna vereceğim. Böyle bir şey yaptım ve aşırı fazla gold'um var. Argus'u aldım. O suyunun yerine koyacağım.
Oğlum baksana gerçekten çok kuvvetli <laughs> olduk. Ne yaptığımı bilmiyorum ama direkt herkese tek atıyorum. Suyu zaten bende vardı. Şu suyu aldım. Şu Clint'i sattım. Şunu da satmak zorundayım. Gel bakalım birader. O kadar fazla yerim var ki. Al bir tane daha koydum. One One 3 oldu. Sonunda rahatladım. Tamam. Bana bir hero lazım. Nathan diyor. Koyalım kanka. Para bol zaten. <laughs> Ekonomi çok iyi şu an. Oh, Suyo da 3 oldu. Argus'u da var birader. Terizla falan. Tamam. Parayı bitirdik. Ama var ya aşırı güçlü oldum. Ne bulursam, ne görürsem aldım. Suyu da şöyle yaptık. Al seni de buraya koydum. Al sen de burada dur birader. Al sen de arkadan ateş et. O kadar random bir şey oldu ki. Ama çok fazla iş yapacak gibi. Şu Nathan'ın yerine bir tane savaşçı koyacağım. Denk gelirse onu arıyorum şu an. 6 olsun değil mi? Seni alamıyor muyum? Bundan sonra beni yenen olursa zaten maçı hak etmiştir ya. Beni yenen adama saygı duyarım ve o maçı ona teslim ederim. Güzel. Bu eleman yenilmiyordu sanırım. 12'li seri yaptık. Bize savaşçı şeyi de olabilir, amblemi de olabilir. Ne bileyim, alfa çok işimi görür şu an. Kapasiteye pek ihtiyacım olduğu söylenemez. Tamam, güzel. Şu Nathan'ın yerine koyacağım. Nathan'ı da çöpe atarım artık. Yapacak bir şey yok. Artık kendi başının çaresine baksın. Şunu şuraya Hero'larım delirdi. Zafer naraları atıyorlar. Oha, 4 tane Karina üst üste geldi. Freya'yı tekrar aldım. Bu Freya'yı 3 yaparsam zaten son Mohikan'a bağlayacak da. 3'ü göremeyeceğiz gibi gözüküyor. Vurun aslanlarım, vurun. Freya'nın canı azalmıyor. <laughs> Azaldı, geri doluyor. <laughs> Dörtlü seri. Ulan o Moskov ne fırlattı? Güya ben Moskov...
Enemy dominating.
Oha!
Enemy godlike. Enemy legendary.
Abi ciddi olamazsın ya. Argus çabuk işbaşı yapman lazım. Argus.
Kurtar bizi kanka. Al sana vereyim itemları. Ümidimiz sensin birader. Freya cacık oldu. Van Van'dan da alayım elinde ne var ne yok. Ondan sonra al Freya. Al Freya. Sen öyle oyna bakayım. Çünkü eleman çok belalı birine benziyordu. Argus ölümsüz mölümsüz olursa. Oluyor mu bilmiyorum orasında. Oluyormuş. İyi bari. Kagome. Bu Will, biz ikinci olduk sanırım ya. Elemanın böyle bir şey yapacağını hiç tahmin etmemiştim ya. Çaresiz kaldım. Minotaur alsam peki. Tamam, şu Clint alsa adam kanka. Minotaur hoplatırsa anca o şekilde diyeceğim de. Minotaur'u da 2 yapmak lazım. Clint sen bir çık piyasadan. Freya sen gel. Argus'u üçleyemem ya. Lan o kadar uğraştık. Ne çıktı? Mana yenileme. Büyülüyü de var. Nerede o Minotaur? Gel kanka. Ölümsüzlüğü de sana vereceğim biraderim. Al bunu da sana verdim. Artık o ultiyi atarsın inşallah. Yoksa Moskova sıkıntı olacak ya. Çok arkadan free vuruyor. Ben adamın neden Moskova yaptığını şimdi anladım.
Monster kill!
Benim Argus var ya yargılıyor. İnşallah. Güzel.
Godlike!
<laughs> Güzel, doğru karar vermiş. Argus baba çözdü işi. Minotaur hoplatsın o vurur diye düşünmüştüm. Doğru düşünmüşüm. Alfa'yı da alalım. Bundan sonra rahat. O adam piyasada olmadığı sürece kimse benim önümde duramaz. Hatta zorbalayabilirim lan. Telefonu düşürdüm. Zorbalayabilirim. Gelsin eleman. Seni bir zorbalayayım Kagome. Kardeşim ya biz de böyle yani, kusura bakmayacaksın. Kazanmaktan başka çarem yoktu. Gerekeni yaptım. Umarım kıskanmıyorsundur. Eyvallah yani, ben yoluma bakar, baba kaçar. <laughs> Win'i de bu şekilde alırım. Keyfime bakarım.
Arkadaşlar, bir önceki videoya göre biraz daha geliştiğimi, taktiklerimin iyileştiğini düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Video hoşunuza gittiyse like atarak destekte bulunabilirsiniz. Hype atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okuyorum bu arada. Bu videodan da bu şekildeydi. Eğlenceli bir Magic Chess videosu olmuştur inşallah diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.